Tamamdır. O siktir, bizimkileri alıyorlar lan. Nasıl kaçıyorlar, silah çekmem oğlum.
Oğlum. Oğlum siz çekilin lan etraftan. Çekilin lan. Amına koyduklarım.
Kardeşim mi vardı?
Hayırdır lan?
Siktirin gidin lan yanımdan.
Arkana bak koçum.
Mevzu çıkacak. Mevzu çıkacak.
Ne yapıyorsun lan?
Onur abi gel, Onur abi gel.
Kalın lan yerinize. Kal yerinde.
Onur abi gel.
Kal yerinde, ateş edeceğim.
Ateş ediyorlar Onur abi gel.
Kal yerinde.
Rahat ol, onlar beni iyi tanır. Bana sıkamazlar. Sikerim onları. O siktir.
Ananı sikeyim, kaç.
Oğlum sıkıyorlar lan.
Oğlum Müslüm atıyor, Müslüm atıyor.
<laughs> Ananı sikeyim.
Aman.
<laughs> Geri zekalı molotof attı. Ha siktir. O siktir. Bunları kaçırmak lazım, kaçırmak. Müslüm Bey, Müslüm Bey, Müslüm Bey. Atla, atla, atlayın koşun.
Bas, bas, bas.
Öbürünü de al, öbürünü de al, öbürünü de al.
Al onu al. Arkada araba var.
Kaç, kaç artık geliyorlar.
Dur dur, alırsın, alırsın onları da. Ananı sikip sıkıyorlar.
Dayı ne oldu sana, hayırdır?
Kafamı yedim, kafamı yedim.
Dur seni kaçıracağım, seni kaçıracağım.
Götümden vuruldum Onur.
Seni kaçıracağım.
Aa. Kaç oğlum kaç. Aa,
Gözlerim çok sıkıntılı.
Eyvah,
Oğlum çok kasıyor, çok kasıyor. Dayı kaçıracağım seni dayı.
Tamam. Geliyorlar.
Polisler geliyor.
Vallahi geliyorlar. Onur Huda sür.
Tamam halledeceğim.
Huda sür, hallederiz orada. Eyvah. Yarrağı yiyeceğiz biz.
Dur seni kaçıracağım. Her şey senin için.
Oğlum sür Huda sür. Anamızı sikecekler.
Dur seni bırakacağım.
Unicorn'da tükür beni.
Neresi?
Unicorn, unicorn.
Nereden döneceğim?
Sol. Düz devam et buradan. Heh, böyle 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 böyle. Düz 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 düz.
Şurası mıydı?
Lan düz. Amına koyayım Onur.
Oğlum pake attım, pake yarra.
Fakir. Ha buradan geç. Amına koyayım Onur. Gireceğin yeri sikeyim. Ben götümden vuruldum.
Gözlerim. Gözlerim.
Gözünü sikeyim.
Nerede?
Düz düz ha bak solda.
Şurası değil mi?
He. Bırak beni burada.
Koş.
Bırak beni. Kaç. Kaç. Aa götü.
Araçtan in.
Buyurun.
Araçtan in.
Buyurun.
Araçtan in.
Neden?
İn araçtan.
Memur ağzıyla konuşmuyorsunuz ki siz suçluymuşum gibi konuşuyorsunuz.
Tamam, araçtan in.
İner misin, iner misin?
Araçtan in.
Emin hiçbir şey yapamazsın, inmeyeceğim. Benim bir suçum yok.
Kırmızı ışıkları ihlal ettin. Tehlikeli sürüş yaptın. Polis buyruklarına uymadın.
Ne tehlikeli sürüş Ben hiç öyle bir şey yapma, bana dur falan demedi kimse.
Araçtan in. Araçtan in.
İner misin dersen inerim.
Araçtan in.
İner misin?
Araçtan in.
Lan suçlu kaçıyor, sen beni kovalıyorsun amına koyayım. Adam uzadı uzadı.
Arkadaşlar bulunduğumuz bölgeye bir adet polis kalabilir miyim?
Amına koyayım ya. Aa! Aa! Aman oğlum.
İn araçtan.
Aa!
Kaldır ellerini, teslim ol.
Aa, niye teslim oluyorum, hayırdır?
Ellerini kaldır.
Aa, kafam.
Kaldır ellerini.
Aa.
Onur ellerini kaldır Onur.
Kaldırmayacağım, niye ya?
Onur ellerini kaldır.
Ne yapacağını söyle, kaldırırım.
Onur ellerini kaldırır mısın?
Kaldırır mısın dedin, kaldırırım, buyur.
Geç duvara.
Geçer misin dersen geçerim.
Duvara geç. Onur.
Yo, emir veremezsiniz ki bana.
Onur duvara geç.
Geçer misin demek bu kadar zor olmamalı.
Onur duvara geç.
Bana niye silah tutuyorsun ki sen?
Tamam geç duvara. Dur.
Efendim?
Uzaklaş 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 bölgeden.
Dur dur dur.
Alo.
Tamam.
Dur.
Tamam. Ne oldu lan? Sıçtın mı?
Burada bak.
Ha, yapma.
Ya suçlu, benim bir suçum yok. <laughs> Götü kanıyor diyor.
İkiniz ellerinizi kaldırın. Uzaklaş bölgeden.
Lan siz nereden geldiniz? Ananı sikeyim.
Onu da bırak. Onu da bırak, yere bırak onu.
Onu bırak. Hayırdır, bıraksana onu lan. Kaçırmadı mı, ne yapıyorsun?
Tamam. Öküş. Uzaklaş bölgeden.
Ananı sikeyim ya.
Arkadaşlar ellerinizi kaldırın.
Efendim Sarp memurum.
Onur.
Ani hareket yapmayın.
Onur.
Kaçıyor.
Dur. Dur olduğun yerde dur.
Kaçıyor adam, kaçıyor. Burada niye duruyorsunuz? Adam kaçıyor.
Dur olduğun yerde.
Yaslan duvara. Yaslan duvara.
Vururum seni.
Adam kaçıyor, hala beni şey yapıyorlar.
Hı hı.
Benim bir suçum yok.
Altı çavuştu.
Kal. Duvarda kal.
Ya ben zaten buradayım, duvardayım lan, duvardayım.
Duvarda kal. Arkandan. Lan bana dönme işte, orada kal.
Tamam. Arkanda, arkanda, arkanda. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Ne arkamda, dur ya.
Lan arkanda. Nasıl görmedi? Oğlum adam kaçıyor, arkadan gidiyor.
Lan manyak manyak hareket edip duvarda ol.
Lan ciddiyim, ciddiyim. Bıçaklayacak seni. Nasıl bakıyorum? <laughs> Aa şurada, şurada. Şurada bak, kaçtı yine piç. Kaçıyor, kaçıyor. Şurada kaçıyor. Adam bıçaklayacak seni.
Lan sabit dur da. Tek polis ben miyim?
<laughs> Evet sensin amına koyayım gerizekalı.
Bir sabit dur.
Kimse yok ki tarafında. Ha bak şu tarafa geç ki korusun, korun. Ben mi üreteceğim polisliği?
Allah'ım ya Rabbim ya sabır lan bir sabit dur.
<laughs>
Şunu vursana. Orospu çocuğunu vursana.
Ananı sikeyim, kaç kişi saldırıyorlar orada. Oo.
Aa, ya.
Dur sen arkandan dön.
Tabii ki.
Dön dön dön.
Ne yapacağım bana? Dur bir dakika, hayırdır? Ne yapacağını söyle.
Lan arkanı ne?
Ne yapacağını söyle ya.
Alacağım arabayı, bekleyeceğim. Burada seni bekleyeceğim lan.
Tamam arabaya binelim gel.
Dur üstünü arayacağım.
Ha üstümü bir şey, beni içeri alamazsın, benim bir suçum yok ki.
Hı-hı. Lan içeri almıyorum ya.
Nereye alıyorsun?
Kontrol altına alıyorum. Bir arkandan.
Tamam vallahi burada bekleyeceğim. Ben vallahi burada bekleyeceğim.
Hayır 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 hayır. Ben güvenemem sana lan, onursun sen, ben güvenemem sana.
Ben kaçmadım ki kimseden. Ne onuru amına koyayım, ben kimseden kaçmadım.
Arkanı dön de üstünü arayacağım amına koyayım. Hadi.
Tamam ya.
Arkandan elini kaldır.
Şu dursun da bir yerde.
Hadi çabuk ol.
Tamam ya. Ananı sikeyim, geldi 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 geldi. Oo, bıçakla bıçakla.
Ya şu elini kaldır artık.
<laughs> Akıl edeceğim.
Zor mu kullanayım?
Tamam ya. Amına koyayım hayat ya. Sikeceğim ya. Hı, çarp çarp. Kökeş bir kaçıracak.
Dur lan, ne yapıyorsun?
Oha ne yapıyor? Adam beni düpedüz kaçırmaya çalıştı. Lan sıksana adamı.
Şahsı kepçe misin çavuş?
Niye kelepçeliyorsun beni? Hayırdır ya?
Şunun üstünü arasana.
Geç, geç duvara.
Üstünde bir sürü bir şey var, ben anlamıyorum.
Neden?
Duvara geç, duvara. Duyuyor
Ya
Duvara geç.
musun beni?
lan bir pantolonumda sopa var, ne bir şey var, bir şey yok.
Kaldır.
Benim üstüm çok sıkıntılı.
Kaldır ellerini.
Ya sen ana üzeri mi?
Sen üstünü arasana.
Tamam.
Efendim bizim cruiser'a bindiriyorum kişiyi.
Buyurun.
Evet evet.
Bindir bunu da bindir. Bunun üstü dolu.
Anlaşıldı efendim.
Üstüm dolu falan değil amına koyayım.
Tamam.
<laughs> Üstü dolu diyor hala ya. Değil üstüm dolu falan. Götünden uydurma amına koyayım.
Onur.
Efendim?
Bizi faşizm yapıyorlar.
Buyurun.
Çavuş.
Bir saniye onu halledelim.
Efendim.
Şahsı kelepçeleyebilir misin?
Evet tam da onu yapacağım. Kaldır elini yatsın arabaya.
Tabii ki efendim.
Kaldır elini.
Ananı sikeyim o kim?
Lan elini kaldır.
Ellerini kaldır ellerini. Ellerini kaldır. İşte buraya.
Orospu çocuğu arabama ne çarpıyorsun?
Kaldır artık şu elini.
Aa. Kim lan bu yeni çaylak?
Dur dur dur. Dur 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 dur. Acun dur.
Poster oradan değil.
Bana mı dedin sen onu?
Binemez efendim öbür.
Dur, hallederim ben.
Ananı sikeyim sana ne olmuş?
Ha.
Aa!
Amına.
Aa! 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 Aa!
Üretme oğlum bir de.
Orospu çocuğu.
Amını sikerim.
Aa!
Bak ya.
Aa! Aa! Amına kodumun evladı.
Hala küfür ediyor ya. Seninle işimiz var departmanda, gel bakalım.
Ama doyumsuz amına koyayım lan onu.
Gel bakalım.
Arabamı çek. Arabamı çek. Burada durmasın.
Foster. Şu Sultan 2'yi çektir.
Çabuk. Anladım efendim.
Çek beyefendi, hayır bir dakika. Beyefendi. Şeye çeksin.
Beyefendi kimler?
Ya lan şeyi çeksin. Departmanın otoparkına çeksin.
Tamam departmana çekiyor zaten.
Tamam yani götürsün oraya. Aa. Aa. Acun sensin değil mi lan?
He benim, hatırladın mı?
Ne yapıyorsun amına koydum. Aç lan kapımı.
Ben de koydum mu?
Aç kapımı.
Tamam. Polise hakaret.
Hayırdır lan?
Polise hakaret.
Yarram sokak ortasında polise jopla bana dalıyor. Aman oğlum hayırdır?
Sus!
Sikerim ananı seni. <laughs> Aç lan kapıyı.
Ağzına sıçarım. Neyse senin ağzına sıçacağım dur.
Aa. Camı mı kırdın sen?
Yok cam açık lan.
Aa, açık mı? Tamam. Kaçarım ki amına koyayım. Cam açık dedi. Baba ben sordum. Baba nasıl geliyor amına koyayım? Aa.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Oh, kaçacaktım ya.
Lan Onur'u ben yakalayamadım mı ya?
Oğlum camda demir var. Demir nereye kaçıyorsun amına koyayım?
Ya Rama Demir var, öyle bir şey yok amına koyayım. Götünden uydurma.
<laughs> Siktir.
<laughs> Zaten kaçmayacaktım.
Ne oldu? Bu Onur ne yaptı gene?
Tekrar bindirsene beni.
Bin lan araca.
Camı kapat koçum, bir dahakine kaçarım.
Lan vir. Ne yapıyorsun lan?
Efendim?
Eski dostum.
Ne yapıyorsun?
Bana hayatını borçlusun, unutma.
Bana hayatını borçlusun salak herif.
Siktir lan. Aa ben mi borçluydum ya?
Evet sen borçluydun amına koyayım.
Pardon. <laughs> Lan ne ghost'u falan silin oğlum, abonesiniz bir de ya. Boş yapmayın. Kaçmayacaktım zaten yani. Eğleniyoruz şu an.
Tamam sen de istiyorsan geç.
Birlikte çıkalım ya, birlikte çıkalım.
Birlikte çık koçum.
Ben önce bir hastaneye gideceğim.
Bizim de birkaç arkadaşlarımız var, sıkıntı çıkar, anladın mı?
Sus Onur sus.
Sıkıntı çıkar lan.
Önce bir hastaneye geçeceğim.
Hastaneye geç hadi.
Tamam ben de bir geçeceğim.
Çavuş Andrev efendim.
Tam bir toksiyim.
Gri Sultan'ın çekimini de sağlayayım mı bizim garaja?
Onu arabanın şeye çek lan. Galeriye.
Departmana. Ha, araba. Dur.
Ya işte onu dur olumsuz.
Yani neyse.
Otoparka gönderilmeli.
Departmana bunu çekilmişin oraya götüreceğiz. Değil.
Tamam şey.
Tamam sıkıntı yok.
Bu arabayı da biz götüreceğiz.
Hallederiz.
Tamam.
Bir kontrolünü sağlayayım.
Efendim siz iyi misiniz?
Ya ne ghost'u oğlum, boş boş konuşmayın, eğleniyoruz.
Bir dakika.
Alkolik çavuş dönmez konuşuyor. İki kişi gözaltında efendim.
Arkadaşlar Onur'un amacını bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum.
Cruiser'larda departmana sevklerini sağlayacağız birazdan bilginize.
Onur'un amacı tamamen eğlenme. Yani oturayım şunu öldüreyim, bunu
Hastaneye gidiyorum.
10'a 5.
vurayım, şunu öldüreyim.
Anlaşıldı. Ben gelirim efendim.
Öyle bir amacım yok yani. Asıl amacı zaten departmanla eğlenmek.
Beni kim götürecek departmana?
Ya dur önce seni bırakalım da.
Nereye bırakacağım?
Hadi yürü aslan.
Hastaneye şey yapalım, intikal ettirelim.
Niye?
Lan.
Havlama lan.
Onunla yapalım.
Lan. Havlama diyor bir de bana.
Sür lan. Yavşak.
Senden emir mi alacağım lan?
Oğlum seninle var ya görüşeceğim ben o karakolda.
Yavşak he? Sen benimle görüşüp ne yapacaksın?
Karakolda görüşeceğiz koçum seninle.
Bunun OFC'si he?
Geç geç hadi.
Biz hemen bir şey yapalım.
OFC laf atma lan bir daha.
Atarım lan, ne yapacaksın?
Oğlum OFC'nin gücünü biliyor musun sen amcık? Adamı sikeriz.
Bok değilsiniz amına koyayım.
Ulan sen bekle. Ulan bekle.
Ne bekle? OFC çapulcu sürüsü.
Amına kodumun. Sikeceğim seni, sikeceğim. Bekle benim dayı oğlundan silahları indirteceğim şehre, bekle.
Bir bok yapamazsın oğlum. Dayıoğlu he? Ya yürü git, senin dayıoğlu da bir bok değil, sen de bir bok değilsin.
<laughs> Ulan bekle benim dayı oğlumdan ben bir silahları indirteyim OFC ile bir vurayım sana.
Tabi tabi tabi.
Amına oğlu gel.
Ya silahınız olsa ne olur oğlum, ne boksunuz ya çapulcu sürüsü.
Dayı oğlu muhabbeti bilmeyenler için de ta bir yıldır bu rolü çeviriyoruz biz. Bekle lan.
Öyle susup oturacaksın.
Aa! Aa!
Şimdi sessiz kalma hakkına sahipsin. Konuşacağın her şey aleyhine delil olarak kullanılabilir.
Aa! Aa!
Avukat tutma hakkına sahipsin. Avukat tutma...
OFC laf etme. OFC laf etme.
Lan sus! Avukat tutacak maddi gücün yoksa devlet senin için talebin doğrultusunda avukat sağlayacaktır. Haklarını anladın mı?
Ha! Anladım. Ha! Çıkar lan benim arabadan.
Ne yapıyorsun sen amına koyayım?
Çıkar. OFC nasıl bir
Amına koyayım sus! Bilmem
Mahir'i öldürdüm, sıra size lan.
Mahir'i mi öldürdün?
Hı?
İtiraf gibi itiraf.
Yapmaya düşkün bir insanım.
<laughs>
Evet.
Çıkar beni.
Lincoln'un 10'un. Akabinde kişinin sevk işlemi için kod altı.
10.30. 10.30 çek.
1087 Mission. Sus lan artık.
Aç lan kapıyı aç. Bad Cop rolünü Onur görmüş de ifşalamadım admin olduğum için.
Bakalım. Yaslan duvara.
Kapı açık bak, kilitli orayı.
Açık değil. Yaslan duvara.
<laughs>
Lan duvar.
Duvara yaslanıyorum, her zaman buraya yaslandırıyorsunuz.
Ha, sen biliyorsun duvarını.
Eskilerden koçum.
Elini kaldır.
Şimdi ben burada senin boğazına sarılsam.
Elini kaldır. Kaldır elini, son kez uyarıyorum.
Tamam kaldırdım.
Ben üstünü arayacağım.
Ya arasana işte oğlum. <laughs> Allah Allah. Bir sürü eşya var.
Yani iyice kaldırman lazım. Tam rahat arayamıyorum.
Ya bak sen arasana. Lan rolsel olarak ara, rolsel olarak.
Arıyorum işte.
<laughs> Ya birader.
Bak birader.
Hı?
Üstünü arıyorum.
Ara, ara şimdi, ara.
Aradım, aradım. He.
<laughs> Ah bu kadar.
Biraz jeton geç düşüyor da.
<laughs>
Ellerini arkada birleştir bakayım sen.
Şimdi burada
İnme lan. İlerle şimdi.
silah indir lan.
İlerle.
Yürü yürü haydi.
Götünüz yiyorsa içeri girin amcıklar.
Ulan PC'si ilerle.
OPC'ye laf etme, vallahi kafayı koyarım sana.
Ya yürü git. Kafa koy.
Amına koydum.
Ya siktir git, yandayken öne nasıl kapatıyorsun?
Ulan kaçtı.
Yürü git.
Allah'tan kaçtı var ya, amına koydum.
Gel.
Gel seni 3'e alalım, 3'e gel.
Amına koydum.
<laughs>
Gel gel.
Aç lan.
3'ü iyi bilirsin sen, açık yürü.
Nereye? Koçum beni VIP al.
Gir içeri.
VIP al beni.
Lan içeri git.
Lan buraya alın, buraya, buraya.
Lan yürü git.
VIP'de partneri var, geç.
Efendim?
VIP'de partneri var, geç sen.
Özel misafirim. Andre
Abi mi?
Oğlum 3
Ne var?
3 senin için VIP hadi.
daha iyi bak.
Ne?
3 daha iyi.
Burada mıyım?
3 daha iyi.
Andre, Andre. Özel misafirim, buraya alabilir miyiz?
Efendim. Alamayız dur.
Şimdi ellerini yaklaştır parmaklıklara.
Geç geç içeri. Yaklaştır arkaya.
Neydi lan bunun adı? Sarışını tutup kendine doğru çekmeye çalışır.
Gel lan buraya orospu çocuğu. <laughs> Gel.
Lan!
Hayırdır lan?
Lan sen rahat durmayacak mısın?
Hayırdır lan? Tamam bıraktım bıraktım, özür dilerim. OFC'ye laf ettiniz ya, ona sinirlendim.
Bir daha yanlış laf edersen taser'ı yersin.
Oğlum ne yapıyorsun?
Tamam tamam, bir şey yok. Gücümü göstermek istedim.
Anladın mı? Senin gücün de seni de ağzımı açmışım benim.
Yaklaş lan parmakla amcık.
Kapçık.
Yaklaşsana lan.
Yaklaşmıyorum.
<laughs>
Hadi çıkar beni.
Ne bekleyeyim burada.
Suçum yok ki.
Dur burada bekle şimdi var.
Uzi çek. Hadi ya beni çıkarın, benim bir suçum yok. Asıl suçlular kaçtı.
Lan işimiz gücümüz var. Bir bekleyin amına koyayım.
Çocuk işin gücün varsa bize ne uğraşıyorsun? Siktir git işini yap.
Tamam, sana bir tane hakaret ekledik.
Acun.
Ya ekle.
Acun. Acun.
Sadakam olsun.
Ne var?
Fenerbahçe'yi bitirdiniz lan amcıklar.
Ne alaka amına koyayım?
Fenerbahçe'den sen sorumlusun.
Ya bir siktir git amına koyayım.
<laughs> Survivor'ı Aleyna kazanacak, duydun mu?
Onur'u al.
Benimkini alayım ben.
Tamam sen seninkine, ben bunu alıyorum. Gel gel.
Tamam.
Gel bakalım.
Koçum bandaj falan var mı?
Haydi en büyük Fenerbahçe gel haydi.
Aynen öyle.
Bandaj var mı?
Hani sen güçlüydün, sana koymazdı hiçbir şey.
Bende var, bende var. Bir saniye Andrevciğim.
Oğlum pipimde tahriş oldu, annenin şeyi yapa yapa bir sarayım bir dakika bekle ya. Ben olsam koyardım şimdi jopu lan.
Ama yok. Ben gidiyorum. Hadi bakalım.
Buna koyayım, bunun üzerine siz aramadınız mı? Bandaj nasıl girdi buraya ya?
Tam bandajla girse ne olacak?
Çavuş.
Lan nasıl ne olacak, kendini
Kendisini mi
Job yok mu sende job
alsa?
koyacak?
job?
Efendim.
Job yok mu sende job?
Var var.
Şunu alayım artık ya.
Hayır.
İlerle hadi.
Bir dakika dur, başım ağrıyor lan.
20 santimlik bandajla kim kime asabilir lan? Manyak.
Lan salak, adam bandajı alsa, sen yaklaştığın zaman bandajı çekse hayt diye boğazını.
Ya başlatma. Yine.
Amına koyayım. Tolga Lux TV 13. ayını yenilemiş. Hoş geldin Hüseyin C. Toksi'ye abonelik hediye etmiş, eyvallah.
Evet. Ne yaptın şimdi sen böyle Safari? Sen ne yaptın abi?
Nereye geçiyoruz burasını ben tanıdık değil bura.
Hı.
Şu ilerle bakayım düz.
Heh.
İki kere nasıl yaptı ben onu?
Buradan sağa. Ha, buraya giriyoruz.
Geç bakayım, seni bir sorguya alayım.
Bir.
Olay çıktı.
Bir dakika, aynada bir saçımı düzeltebilir miyim?
Amına kodumun çantası. Lan yerine geç, departmandasın.
Pardon.
Hayır, hayır.
Vurmayayım şu boğazına.
Motel'de attınız. Motelde bankanın yanında.
Yarrağımı koyarsın.
Otur bakalım. Küfretme, ağzına sıçarım senin.
Ben çalışırım böyle yaparım.
Oh, buyur birader.
Şimdi biraderle falan konuşmuyorsun. Adam gibi konuş. Departmandasın.
Adam olan adam gibi konuşuyoruz.
Sorgudasın. Bin belanı.
Sorgudasın.
Şimdi anlat bakalım orada ne bok yiyordun?
Nerede?
Tutuklandığın yerde.
Ha ben mi?
Ha.
Ben Mango Motel'in orada geziyordum. Yolda gezerken Müslüm dayılar beni çevirdi.
Hı hı.
Dedi ki atla atla koş koş dedi.
Hı hı.
Tamam dedim. Ondan sonra bıçak çekti bana. Ben giderken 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 ondan sonra beni unicorn'a bırak. Tamam senin başını yakmayayım dedi.
Hı.
Unicorn'a bıraktım. Bu kadar.
Giderken evet.
Evet. Duymadın mı?
Oğlum konuşsana.
Acun. Acun.
Ha.
Lan yarrak. Anlattım ya.
Lan konuş.
Acun. <laughs> Lan bu ne oğlum ya? Ya unicorn'a bırak senin başını yakmayayım dedi. Bıraktım. Polis geldi zaten.
Evet.
Tamam işte. Orada o yüzden bulunuyordum yani. Öncesini anlattım.
Bu kadar yani.
Duydun değil mi dikkatlice?
Yani bir tur daha anlat. Acun Acun diye bağırıyordun en son.
Tamam. Tamam. Ben Mango Motel'in orada geziyordum. Duyuyorsun değil mi?
Evet.
Tamam.
Evet.
Mango Motel'in orada gezerken beni çevirdiler Müslüm dayılar. Dediler ki koş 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 dedi. Ondan sonra şişe çekti şişe. Bıçak mı şişe mi neyse artık. Ondan sonra bana dedi ki acil sür dedi. Tamam dayı dedim. Yapmayın falan. Ondan sonra dedi ki beni tamam unicorn'a bırak. Senin de başını yakmayayım dedi. Unicorn'a bıraktım.
Sonra?
Sonra siz geldiniz.
Yani hiçbir şey yapmadın yani sen.
Ben bir şey yapmadım. Sorabilirsin polislere.
Sen hiçbir şey yapmadın.
Vallahi, vallahi yapmadım.
Sen. Tamam, o zaman sadece küfür ettiğin için hakaretten
Ama yazamazsın ki.
seni bir 250'lik.
Hayır ya öyle şey mi olur?
Tamam 300 olsun. Hadi sensin.
Ne? Ya ne hapsi?
400.
Lan ne hapsi? Ben hapsi bir şey yapmadım. Taşak geçiyor ben.
Hakaret ettin Teğmen'e.
Kim? Teğmen kim hayırdır?
Teğmen Vefa.
Siktir lan. Teğmen mi oldu?
Vallahi Teğmen.
Ne diyorsun lan?
Sen gidip kutlayacağına sen Teğmen Vefa'ya hakaret ettin öyle mi?
Ya kutlayayım kutlayayım. Çağırın kutlayayım.
Ha, senin ayağına mı gelecek koskoca Teğmen?
Tamam ben gideyim yanına. Ben gideyim.
Sen otur. Bana hakaret ettin. Oradaki polislere hakaret ettin.
Sana hakaret etmedim.
Teğmen Vefa'ya hakaret ettin.
Doğruları söyledim koçum. Doğruları söyledim.
Doğruları söyledin.
Koray 3400 kişiyle hostlamış.
Boş yapıyorsun Onur.
Hoş geldiniz kardeşim. Ha?
Boş yapıyorsun diyorum. Hakaretten cezanı yiyeceksin madem başka bir şey yapmadıysan.
Siz de bana şopla vurdunuz. Hakaret ettim onun için.
Hakaret ettiğin için. Durduk yere sana kimse şopla vurmadı.
Arabama çarptı.
Lan durduk yere senin arabana da çarpan olmadı. Sana jopla vuran da olmadı.
Çarptı, çarptı, Çarptı.
Teğmen Vefa'dan bahsediyoruz.
Çarptı.
Bak sana hareketler
Çarptı diyorum.
Bak sana hareketler etme, otur. Neyse, başka bir itirazın yoksa seni göndereyim.
Ya ben hapsiye bir yiyemem, hapislik bir şey yapmadım. Hakaret ya. Para cezasına çevirelim, yapmayın ya.
Kodeste bekleyeceksin.
Ya lütfen yapmayın, ben bir şey yapmadım.
İşlemler bittiğinde tamamlanacak.
Bak beni tanıyorsun, ben normalde ortalığı dağıtırım. Vallahi bir şey yapmadım.
Tanıyorum, senin gibi
Hayırdır lan?
yani suratına bak.
Sen yaptın.
Ya, duruyor mu hala?
Şerefsiz.
Neyse. Gün gelir bir tane daha yanına açarız. <clears throat>
Ananı sikeyim, birim geliyor.
Evet, kalk bakalım seni kodese götüreyim. Hoş geldin Teğmen.
Saygılar efendim, hoş geldiniz. Hayır! Ananı sikerim bak, bana yaklaşırsan ananı sikerim, duydunuz mu? Yapmayın! Yapmayın!
Acun.
Yapmayın! Yapmayın!
Teğmen.
Ya, bak o işareti ben çok gördüm, yapma! Sarp lütfen, Sarp! Sarp! Lütfen lütfen!
Buraya gel. Gel gel.
Ya tamam tamam.
Buraya gel, buraya.
Ya ben bir şey yapmadım.
Gel buraya gel.
Tamam durdum vallahi, az dur az dur.
Tamam dur. Onur.
Efendim?
Sen vurdu mu lan bana?
Ya ben kimseyi vurmadım. Niye vurdum?
Doğru söyle lan. Sen neredeydin? Ne bok yedin lan? Anlat bana seri.
Ben bir şey yapmadım ya.
Amına var ya bak bunu götüne sokarım lan. Vazelin demeden sokarım bak.
Dur, dur, tamam, dur.
Aşırı sinirliyim bak. Daha yeni saç ektirdim şey.
Dur, dur.
Bak protez saç yaptırdım.
Anlatacağım.
Amını siktimin saç yandı. Dünya para verdim. Amınızı sikerim burada. Amınıza korum lan.
<laughs> Aa, aa, ben bir şey yapmadım ya. Orospu çocukları arışmışlar beni almaya, amına koyayım, orada beni aldılar. Ben bir şey yapmadım.
Arkadaşlar kayıtları hemen inceleyin. Onur orada herhangi bir memura saldırmış mı, bir şey yapmış mı, bilgilendirme geçin.
Hayır, hayır ya, Acun'a sor, Acun'a sor ya.
Seri geçin bana bilgilendirme.
Hemen sanki telsiziniz gelmedi ama.
Ya ben verdim Acun, sen şey yapma.
Sarışın.
Hop.
Ben kimseye bir şey yapmadım. Söylesene ya, ben kimseyi dövdüm mü?
Dur şimdi kayıtlara bir bakayım
Ha, vermiş.
Şimdi Teğmen durum şu.
ben şurada.
Şahıs bir suçlunun kaçmasına yardımcı oldu, o kadar.
Heh.
Ya
Bu mu?
Bu mu?
hayır bak anlatıyorum işte orayı, bak
Evet. Bu.
He.
anlatayım mı?
Anlat ulan.
Ya benim arabayı çevirdiler. Bana cam şişe çekti adam amına koyayım, ne yapayım?
Adam molotof çekti, arabanı yakarım dedi amına koyayım.
Mümkün olabilir Teğmen.
Evet, böyle ifade.
Tamam Onur salın, Onur'un bir şey yok zaten, bana gelen bir şeyler telsizde de herhangi bir olay kalışmadığını söylüyorlar.
Fakat Teğmen'e hakareti var defalarca.
Heh.
Arabama çarptı ama arabama çarptı bilerek ya.
Aa. Aa.
Onu Vefa ile görüşün. Vefa şey yaparsa artık.
O zaman onu bir hemen iletişime geçelim onunla.
Tamam ben özür dilerim ondan, özür dilerim ben ondan ya.
Özürünü dile Onur. Oğlum beni dinle. Güzelce özür dile, bir şey yapmaz Vefa zaten.
Tamam. Oğlum şu an kayıtlar yok. İkinizi öldürsem ne olur?
Öldürebiliyorsan öldür bakalım hadi.
Öyle bir şey yapabilir misin? Sen de şu an bir bak bakalım etrafına.
Ben şu duvarın içine burada yapılırken silah sakladım diye hatırlıyorum.
Teğmen.
Allah Allah.
Dur bakayım bir. <laughs> Tamam, tamam şaka yapıyorum.
Amını sikerim tek kurşun bak. Para bile vermiyorum kurşuna.
Ulan bak çok sakin duruyorum. Bak sakin durmak istiyorum, beni bırakın.
Fark ettim. Fark ettim. Sakin dur.
Sakin durmasan ne olacak lan?
Sakin dur. Sakin dur. Sakin dur.
Lan!
Teğmen.
Efendim.
Ne? Bağırma.
Diğer teğmen yok.
Amına koyarım lan.
Yani ulaşamıyorum.
Gerizekalı duvarı kapatma.
Aa!
Nerede?
Ulaşamıyorum, bilmiyorum nerede olduğunu.
Hastanede. Hastanede oğlum, geç telsizden.
Geçeyim. Ya daha doğrusu ben de neyse hallederim ben şimdi.
Aa!
Hallet onu.
10.100 Çavuş Andre konuşuyor. Teğmen Vefa attım.
Ne yaptın oğlum?
Aa!
Salak mısın oğlum?
10.100 Çavuş.
Sakin ol diyorum sana.
Aa!
Gerizekalı.
Kendimi tutamıyorum.
Götüreyim mi ben bunu?